Arkadaşlar şimdi de Elgün Oto Lastik'e geldik. Elgün Oto Lastik'te dediler ki jantlar, efendim söyleyeyim aküler, hidrojen gazları, efendim söyleyeyim ikinci el lastikler sıfır ayarında ama bunlar. Onlara bakacağız. Bakalım Elgün Oto Lastik'te neler varmış. Şimdi Murat'a dönüyoruz. Murat size içeriden çelik jantları hem de lastikleri gösteriyor. Bakalım neler var.
Teşekkürler Kadir Bey. Elgün Otolastik'teyiz sevgili izleyiciler. Elgün Otolastik'te neleri bulabilirsiniz? Sıfır ve ikinci el görüyorsunuz lastik alım satımı, sıfır ve ikinci el jant alım satımı bu şekilde. Her aracınıza, her marka aracınıza uygun her ebatta lastik çeşitlerini ve jant çeşitlerini Elgün Otolastik'te bulabilirsiniz. Evet, geçelim şöyle daha neler var. Tüm akü çeşitlerini, aracınıza uygun akü çeşitlerini de yine Elgün Otolastik'te temin edebiliyorsunuz. Devam edelim. Devam edelim şöyle. Yine nitrojen gazı Elgün Otolastik'te sizlerle birlikte. Araçlarınızın rot balans ayarlarını yine Elgün Otolastik'te sizlerle buluşturuyoruz. Araçlarınızın rot balans ayar işlemlerini Elgün Otolastik'te yaptırabilirsiniz. Yine burada lastik söküm takım işlemlerini Elgün Otolastik bu şekilde tasarlıyor ve bu şekilde yapıyor. Şöyle sıfır lastikler yine bu tarafta söylemiş olduğumuz gibi ikinci el, sıfır ve ikinci el lastik alım satımını Elgün Otolastik sizlerle buluşturuyor. Her marka aracınıza, her ebata uygun lastik çeşitleri Elgün Otolastik'te. Bu şekilde bugün de Elgün Otolastik'te sizlerle birlikteyiz. Elgün Otolastik sevgili Mehmet Ali Elgün'le röportajını tamamlamak üzere sözü Gamze'ye bırakıyoruz. Gamze, söz sende.
Evet, teşekkürler Murat. Elgün Otolastik'teyiz. Şimdi de Mehmet Ali Elgün'le beraberiz. Merhaba.
Merhabalar.
Evet, burada neler oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ne satıyorsunuz?
Burada ikinci el lastik, jant alım satımı yapıyoruz. Sıfır jant alım satımı yapıyoruz. Akü, ondan sonra balans ayarı, nitrojen gaz ayarı, 7/24 yol servisimiz vardır.
Evet, diyelim ki ben gece 1.30'da yolda kaldım. Yol yardım hizmetiniz var mı?
Tabii ki yol yardıma her zaman çıkıyoruz. Gece 1-2 fark etmiyor saat.
Ne zaman aradığınız zaman oraya geliyoruz.
Peki Mehmet Ali Bey, hangi tür, hangi tarz araçlara lastik takıyorsunuz şu anda?
Binek araçlara hizmet veriyoruz. Kamyonet türü araçlara yerimiz uygun olmadığı için hizmet veremiyoruz. Binek tarzda normal gündelik araçların her türlü lastik işlemini yaparız.
Pekala Mehmet Ali Bey, bu cihazımız ne işe yarıyor?
Cihazımız balans hizmeti veriyor. Lastikteki titremeyi engelliyor. Buradaki ağırlıklardan takarak lastiklerdeki 100-110 arası veya 130 arası titremeyi engelliyoruz.
Bir de bu makinalarımıza bakalım o zaman. Bu makinalarımızda peki ne işlemler yapıyorsunuz?
Makinelerimizde lastik değişim hizmetlerimiz, lastik tamir hizmetlerimiz, lastiği sökmek için kullandığımız makinelerdir.
Bugün de Elgün Otolastik'e uğradık, hem de misafir olduk, çaylarını içtik. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali'ye son sorumuzu soralım. Elgün Otolastik'e insanlar nasıl ulaşacak?
Google'da reklamımız vardır. Google Elgün Oto Lastik yazdıkları zaman ya da lastik yol yardım yazdıkları zaman, otolastik yazdıkları zaman her türlü şekilde bizim dükkanımızın reklamı Google'da var. Konumumuz da mevcut. Numaramız da orada mevcuttur. Bu şekilde ulaşabilirler.
Şu anda neredeyiz mesela? Şu an Ankara yolu üzeri değil mi?
Ankara yolu üzeri Sayıpata Mahallesi Demireller Servisi karşısında hizmet veriyoruz. Dükkanımız buradadır.
Pekala, 7/24 yol yardımı da var. Lastikler de var. İkinci el lastikler de var. Jantlar da var. Gelip görmenizde fayda da var diyebiliriz. Onun için arkadaşlar bakın şunu da söyleyeyim. Öncelikle sizler bizleri davet edebilirsiniz. Bizler gelip bu şekilde en azından yaptığınız işleri gösterebiliriz. 0530 933 88 03'ten bize ulaşabilir. Bizlerle beraber bakın bu yayınlarımız hem afyonkenthaber.com'da, afyonhabermerkezi.com'da, Afyon Türk TV'de, Dijitürk'te, D-Smart'ta, Filbox'ta komple yayındayız. Hem Radyo Lojik hem Radyo 03'te de yayınlıyoruz. Ondan dolayı eğer ki bizimle birlikte sizler de yaptığınız işleri göstereceksiniz. Bize bir telefon kadar yakınsınız. Bizi hemen arayın. 0530 933 88 03'ten bizi arayabilirsiniz. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Teşekkürler.
Bizler teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık abi.
Eyvallah. Hadi bakalım.